Merhaba köfteler. Bugün size yine Hawaii Reyiz kılığında önemli bir konudan bahsedeceğim. Biliyorsunuz on K abone olduğunda size bir videoyu çekeceğimden bahsetmiştim. Neydi o? Şu gördüğünüz fotoğraf. Evet, burada e, görüyorsunuz Reis'i. Hatta şöyle koyalım daha e, oklar vesaireyle Reis'in küçüklüğü ve aynı zamanda da e, Adriana Lima'yı görüyorsunuz burada. Şöyle azıcık bir süre kenarda dursun. Ondan sonra konunun devamında bunu kaldıracağız. Bu fotoğraf nasıl ortaya çıktı? Bu reklam macerası nasıl? Bu merak ediliyordu. Reis'in yakın çevresi tarafından da olur, izleyiciler tarafından. Bu durumu hepsini anlatacağım. Nasıl bu nokta oldu, bu nedir, etkisi ne, mesela benim bu videolara etkisi nedir falan filan, bu macerayı anlatacağız. Şimdi dikkatimi dağıtmaması için kapatıyorum. Evet, rahat rahat başlayabiliriz videomuza. Şimdi bu fotoğraf aslında bir reklamın bir karesi. Bu reklam iki bin on iki senesinde yayınlandı. Sanırım o civarlarda da çekilmişti ama bayağı bir zaman geçerek yayınlandı. O zamanlar saçlar bonus, bu kadar uzun olmadığı için aşağı doğru uzamıyor, tamam mı? Böyle bonus şeklinde kocaman kafa şeklinde geziyorum. Sonra e, sokakta adamın biri, hatta iki bin on birin sonlarında bu durum yaşandı. Adamın biri dedi ki ya sende çok reklamcı tipi var, reklamda oynayacak tip var. Gelsene dedi. Bir ajansta çalışıyormuş işte Beşiktaş'ta. İyi dedik, gidelim, hani reklamda oyunculuk. Ben de bilmiyorum piyasayı. Bu oyunculuk dediği aslında figüranlık ama hani insanlar alınmamak için mi artık nedir? Yardımcı oyuncu falan diyor. Ben yardımcı oyuncu Oscar falan alıyor diyor <laughs> biliyorum. Yani hani e, bizim yaptığımız işin ismi aslında figüranlık ama millet herhalde alınıyor diye öyle diyorlar. Her neyse e, böyle birkaç kez gittim. İlkinde bayağı hazırlandım falan. Ya bakıyorum ortam şey, tamam mı? Ee, gidiyorsun on saat duruyorsun, elli lira falan alıyorsun işte, bazen yüz lira ama tabii o zamanın parasıyla mesela e, Cyberpunk'ı altmış liraya alabiliyordun o zaman, öyle düşün. Mesela şu an iki yüz elli lira olan bir oyun bu. Hani bu zamanın iki yüz lirası gibi bir şey, gene çok kötü bir rakam değil ama özellikle öğrenci için falan filan. Ama yani hani on saat duruyorsun böyle. Çünkü figüranlık şey bir şey. Mesela A V M çektik, tamam mı? A V M'de şey çekimi yapılıyor.
Ee, böyle bir tanıtım filmi. Normalde insanların mesela burada birisi yanımda oturursa onun iznini almam lazım YouTube'a koyabilmek için. Niye? Çünkü adamın e, tipini kullanarak YouTube'da işte e, ürün koyuyorum, video koyuyorum. O yüzden de hani A V M'nin içi normalde kalabalık ama biz orada kendi kalabalığımızla gidiyoruz. Mesela yemek katı çekilecek ya, oturuyoruz biz oraya. Bekliyoruz işte. Oradaki kalabalığı biz yapıyoruz. Çünkü lazım. Figüranlığın genel olarak da mantığı hani elinin altında, yönetmenlerin elinin altında insan olması aslında genel olarak. Mesela diziler için gidenlerde de oluyor. İnsanlar bunu niye yapıyor? Ünlü olmak için yapıyor genelde. Ben o zamanlar tabii bu kadar rahat, e, kamera karşısında rahat falan değilim mesela. Birkaç elemeye gittim. Çok kötü oynuyorum. O yüzden de adam yani hani bir yere çıkma ihtimali de yok. E, ulan İTÜ'de de okuyoruz, iki diploma alacağız falan. Dedim ben bu işler bana gelmez. Ama hani birkaç kez gittim ya, özellikle bir pizza reklamına gitmiştim. Var ya adam diyor kova falan getirdiler. Çünkü on kez çekiyorlar, tamam mı? Pizzayı veriyor bir dilimi. İlk yiyişini gö- görecek adam. Abi o çekim hiç para vermeseler de olurdu yani. Pizzayı nasıl yedim belli değil. Bir de özel kaşarı uzasın diye bir geliyor pizza. Ben bütün dilimleri yiyorum. Millet tükürüyor, tamam mı, diğer yiyenler? Hani fazla geldi diye ben sınırsıza gitmişim gibi bütün dilimi bitiriyorum, yok mu daha falan <laughs> böyle. O güzeldi bak, ona bir şey demiyorum. Ama hani e, vaktimi çok alıyor. Yani diğer arkadaşlar biraz daha rahat bölümlerden okuyanlardı. Onlar uzun takılıyor. Yani hatun e, muhabbeti falan fena değil, ortam fena değil. E, yemekler genelde güzel. Mesela on saat bekliyorsun ya, arada bir yemek arası oluyor. Ya ben hayatımda yemediğim çeşit peynirleri mesela bu Adriana Lima'lı reklamda görmüştüm. Yani bayağı bir yiyecek geliyor o bölgeye. Ee, hani o açılardan güzel bir sistem ama e, vakit çok geçiyor. Ben de mesela şeyleri izliyorum o arada. Bu videolara etkisi o. Mesela bir reklamda şeyi fark etmeye başlamıştım ondan sonra. Şimdi adam ne yapıyor biliyor musun reklamda? Ee, ben sanıyorum mesela bir reklam ilk çıktığında uzunu çıkıyor, sonra kısaları var ya. Hayır, o kısaları ayrı çekiyorlarmış. Ben sanıyorum uzundan kısa versiyon kesiyorlar, öyle değil. Onu da bir tane bisküvi reklamında görebilirsiniz. Kız babasına bisküvi böyle yenir diyor. Süte falan batırıyor mesela. O bisküviyi ayırdığında bir tanesinde kırılıyor bisküvi. Uzun versiyonda atıyorum kırılıyor. Kısa versiyonda kırılmıyor. Ben onu şeyde görmüş oldum ilk defa.
İşte ee, nasıl denir? Yani o reklam kısmında kısa için bir tane çekiyoruz bilmem ne. Zaten o kadar saat durunca ben yönetmenleri izliyorum, tamam mı? Nasıl yapıyorlar? Zaten çok zor bir meslek değil yani. Bakıyorsun işte ışıkçısı var. Benim şu an mesela ışık var, mikrofon var. Kesiyorum, bağlatıyorum. Mesela videoların kalitesinin etkisi oradaki yönetmenleri izlemem. Ya şunu şöyle alın, bunu böyle alın. Tamam, onu orada birleştiririz bilmem ne. Yani hep bir e, adam orada sadece işi bilen adam olduğu için bulunuyor. Yani saygısızlık da etmiyorum ama çok aşırı zor bir şey değil. İşi biliyorsan halledeceğin bir iş. E, o sebeple e, orada gördüğüm şeyleri de bu kanalda mesela uygulamıştım. Çekim tekniği vesaire pek kullanmıyorum zaten, benim videolarda yok ama mesela çekim planlaması. Ne yapacağız? İşte e, atıyorum üç gün sonra çekilecek ya. Ben diğer şeyleri de önden ayarlıyorum. Yani anlatabildim mi durumu? Çaktınız mı köfteyi? <laughs> Yani durum bu. Adamlar üç günlük şeyi mesela ben kıyafetleri ayırıp ayrı ayrı aynı günde videolar da çekiyorum bugün. iki video daha çekeceğim ama bugün çekmemişim gibi falan yayınlanacak. Bunları hep oralarda gördüm. Güzel şeyler e, insana katıyor. Ama hani belli bir zaman sonra dedim ki abi ben bu figüranlık işi yani olmuyor, bir yere de gidemeyeceğim. Çünkü tipte de şey yok yani, hani hayır gelecek bir durum yok yani, bir dizide oynayacak falan potansiyel yok bende. Ki halen de olduğunu düşünmüyorum ama şimdi kurtarırım mesela. Ama o zaman öyle değil yani, o zaman bayağı bildiğin e, mal gibi şeyler. Mesela bir araba reklamı için tezahürat yap diyor. Ben böyle falan yapıyorum. Ben mal mal hareketler yapıyorum, tamam mı? Olmuyor çünkü. Ben zaten yirmi beşe kadar bayağı mal bir adamdım. yirmi beşten sonra biraz e, yok lan bu hayat böyle oynanmaz. Yani bilgisayar oyunu gibi düşünürsek. Tekilerini buldum. O şekilde devam ettim. Çünkü gerçekten öbür türlü çok zor modda oynuyormuşum. Şimdi easy'ye aldım. Rahat rahat takılıyoruz. Neyse. Abi dedim ki tamam iyi güzel eğlendik. Göreceğimizi gördük. Pizzayı da yedik. Oh ben artık kaçarro yani bu işlere gitmeyeceğim. Zaten bir yere vardığımızda yok. Yani bir yere varsak hadi gideyim. Tamam, bir yere de varılmıyor. Abi dedim ben ee, bu şeylere gelmiyorum. Neyse aradılar bir reklam işi, gelecek misin? Ee, gelecek misin dedikleri o elli lira yüz lira neyse e, reklamlar oluyor. on iki saat on üç saat. Bir gün aradılar.
İşte Adriana Lima geliyor, sen de e, seçildin, hadi gözün aydın. Hani müjde şeklinde yapıyor, tamam mı? Ben diyorum ne yapayım abi, okulu kırıp da gelemem falan filan. Arkada da e, beni çağıran elemanın herhalde e, artık patronu mu ortağı mı nedir? Tamam ona diyor full para ver diyor. Full para ver dediğine birazdan geleceğim. E, ama onu demesinin sebebi şuymuş. Hani bu reklamın yabancı yönetmen ekibi de var sanırım. Onlar özellikle bonus kafalı biri olarak beni istiyormuş. O yüzden bana zorladı adam. Normalde ben gelmemeye başlayınca aramıyorlar sizi zaten. Hani birkaç kez gitmezseniz aramıyor ama özellikle istendiğim için adamlar böyle bir ekstradan para veriyor. Şimdi o teklif sayesinde de benim aklımı çeliyor işte. Adriana'yı göreceksin oğlum falan filan. Adriana'yı göreceksin dedi. Mesela taksini falan da ödüyorlar. Niye? Çünkü gece üçte şeye gidiyorsun abi. Ee, ne denir ona? Yani çekim nerede yapılacaksa oraya gideceksin. Toplu taşıma yok, bir şey yok. Orada bulunacaksın. Hani önceki gece üçten, bakın abartmıyorum. Ertesi günün yani neredeyse yirmi dört saat. Düşünebiliyor musun? yirmi dört saate yakın bir süre. Hani on sekiz saati falan sırf o çekimde geçirdik. İnanılmaz bir süre. Şimdi ben e, şeyden biraz bahsedeceğim. Bu para düzeninden bahsedeceğim. Mesela e, en üstte bu reklam veya televizyon sektörü inanılmaz paranın döndüğü bir sektör. Tamam mı? Yani hani e, sadece şey değil. Yani işte reklamı çektirecek şirket geliyor sana, atıyorum anlaşıyorlar bilmem kaç milyon dolar artık neyse. Bunun en büyük aslan payını tabii ki o ünlü alıyor. Ondan sonra işte yönetmenler şunlar bunlar böyle azalıyor. Platform filmini izlediyseniz üstten hani alıyorlar paraları, en alta kadar düşüyor. Bu figüranları alan kesimde, getiren kesimde mesela figürana elli lira veriliyorsa elli lira da cebine kalacak şekilde anlaşmış oluyor. Yani adam başı yüz liradan anlaşılıyor. ellisini kendi cebine, ellisini de figüranın kendisine veriyor. Bu şekilde bölüne bölüne gidiyor. İnanılmaz bir e, bölünme skalası var ve bana göre de çok da verimsiz. Mesela ben e, burada tek başıma inanılmaz bir e, prodüksiyon yapma e, gücüne sahibim. Ama adam mesela ışıktan anlamıyor. Sesçisini ayrı tutuyor. Yok editçisini ayrı tutuyor. Ulan yaptığınız film hani beş para etmiyor. Ama iki bin kişi çalışıyor. Bana çok saçma geliyor. Yani bunu reklamcılar için demiyorum. Reklam gene bayağı kasış bir sektör. Bu festival filmi tadında filmler diyorum ya. Yani üç kişi çeker abi. üç kişinin dışında bir şey yapması gerekmiyor. Mesela bütün bunları öğrenince cidden çok kolay gelmeye başladı. Yani hani film Prodüksiyona, prodüksiyon diyorum yani reklamını falan yapacak bütçem olsa film çekerim yani şu an. Çok rahat bir şey, hiç zor değil. Siz de çekebilirsiniz yani. Zaten o tarz bir e, seri de gelecek de. Neyse abi, bütün bunları gördük, tamam mı? Neyse. Oradaki bana dedi yani benden para kazanmıyor. Beni ikna edebilmek için bana bütün yani e, oradaki ekibe düşen bütün parayı bana verecek. Ekibe derken yani benim üstümden bir kişilik ekibin. Yani bana full payımı vermiş olacak. İyi dedik, tamam, hani normalin iki katı alıyorsun. İki katı dediğim de yüz lira yani, hani bir şey de değil. Ama işte o zaman fena bir para değil yani gene. Yani değiyor. Bir de Adriana Lima'yı da göreceksin şimdi. Tabii biz orada okula gideceğim falan diyorum da okulla da çok da müthiş bir alakam da yok. Gittik. Tamam mı? O güne gelelim şimdi abi. Gittim mekana. Tabii ki gece üçte bizi şeyden getirmişler. Adriana Lima olmayan bölümlerini önden çekmeye başladık. İşte on ikiye kadar falan çekiyoruz. Tabii setin hazırlanması da sürüyor. Mesela bir arka tarafta bir şey çekildi. O kameralar falan pahalı. Öyle üç dört tane alamıyor adamlar. Mecburen set kuruluyor abi. Mesela ben de normalde bu masa burada değil. Video çekeceğimde diyorum ya oradan gördüm diye. Bu masayı buraya getirdiğimde en az iki video çekiyorum ki hani masayı buraya kurdum, işte kaktüsü getirdim, içeceği hazırladım, mikrofonun yerini değiştirdim. Normalde mikrofon burada durmuyor falan. Hani bütün bu maliyete değmesi açısından en az iki video çekiyorum masalı. Ama e, oradakiler de öyle. Mesela arka sokağa bir kuruyorlar seti. Zaten bir saat kurması sürüyor. Kuruyor, sen gidiyorsun on on beş dakika oynuyorsun. Sonra hadi gene içeri gir. İşte özel bir reklam olduğu için yüksek bütçeli mesela bir tane modacı vardı. Adam benim gömleği sıyırıyordu. Bahar e, karyasyonu mudur nedir? Koreasyon artık konuşamadım da garip garip isimler. Kreasyon ha. Sıyırıyor böyle. Adamın işi o resmen. Hani bize bir iki gömlek giydirdiler o markanın. Sonra sıyırıyoruz habire. Niye? Çünkü bahar şeyi. Ee, zaten şöyle <laughs> göstereyim abi. O da adamın <laughs> bakın gördüğünüz gibi gene düşmüş. Ee, onu anlatınca anlayacaksınız niye düştüğünü. Yani adamın herhalde bir reklamı gördüğünde içine oturmuştur. Haberi çekti çünkü yukarı bütün gün. Ama gene reklamda öyle gözükmüşüz. Neyse, e, Adriana gelene kadar işte iki üç seti çekindik. Değişiyor set yeri, biz çekiniyoruz vesaire. Sonra o geldikten sonra onun sahneleri başlıyor diyorum ya, platform gibi. O geldiği zaman geri kalan yirmi otuz kişinin değeri yok yani. Hani onun sahneler ne zaman bitiyor? Biz o zaman devam ediyoruz. Aynı anda gözüktüğümüz süre de üç beş dakika. Mesela ben o gün yani erkek muhabbetinden bayağı bir tiksindiğim de gün. Şimdi bak abi, ben üniversiteye gittim. Tamam, kızlar falan şey diyor, ne kaba çocuk bilmem ne.
Ben çünkü şey bir adamım. Yani bizim Discord'da da mesela kadın erkek ayrı rolü yok. Kadın köfteler falan diye bir şey yok yani. Aslında kadın budu köfteler falan yapabiliriz veya İzmir köfte ama yani bir ayrım yok. Niye? Çünkü benim için kadın da aynıdır, erkek de aynıdır. İkisinin yanında da küfredeceksem ederim. Yani ama çok ağır da şey yapmam. Mesela e, hep şeyi de derdim ya, siz bana böyle diyorsunuz da o erkekler sizin yanınızda iyi davranıyor ama arkanızdan o neler neler bütün yatak odası mevzuları dönüyor falan derdim. Dinletemezdim ama. Şimdi bu Adriana Limalı ortamda biz düşünün. Ve altı yedi saat boyunca yirmi erkek bir odaya, bir de kameraya çekilir falan filan diye bizi kapattılar abi. <laughs> Hani tuvalete bile şeyle gidiyoruz, bekçiyle gidiyoruz. Öyle bir e, ortama kapanmış durumdayız. Muhabbet ediliyor sürekli. Abi yani erkek muhabbet edelim. Ulan bu neymiş, ne iğrenç, iyi dedim yani. Öyle bir muhabbet hani çok detayına girmiyorum. Çünkü insanların yüzü gözüküyor falan filan. Hani e, hakaret boyutuna varmasın. Reklam ortalıkta bir şey ama hani ya muhabbet çekilecek bir muhabbet değil. Bir de mesela yakışıklı yakışıklı tipler diyorsun ya, bu adam hani sıkıntı çekmiyordur. Çünkü o a, düşünün yani o kadın bir yetmiş sekiz mi ne fotoğrafta bakın. Benim boyum yetmiş beş abi. Bir de topukluyu giymiş. Bakın ne kadar kısa kalıyorum. Burada arkadakiler falan hani bir seksen beş bir doksan boyunda çoğu. Yani bu adamların diyorsun ki hani ee, yani kadınlar peşinden koşuyordur falan. Yok yani öyle değilmiş. Hani <laughs> ne diyelim, fazla detayına girmiyorum. Yani muhabbet bayağı e, yer seviyesindeydi. Tabii erkekler birbirini de böyle gazlar bu konularda mesela. En e, fazla e, girişken adam bile e, bu konular o seviyede bir testosteron ortamı içinde olunca bayağı bir kötü noktaya gider. Yani kadının boyu bayağı uzun. Ondan uzun adamlar var orada. Ee, hani onlar bile bu muhabbetin içindeler, öyle diyeyim size. Lan dedim bu nasıl bir ortam? Neyse akşam oldu. Artık Adriana Lima'yla yan yana pozumuz, hani o beş dakikalık süre geldi, tamam mı? Göreceğiz kadını, herkes heyecanlı, daha görmemişiz yani. Hani gece üçten akşam böyle beş saat beş suları geldi yani on yediye kaç ediyor? on iki saat geçmiş, kadını göreceğiz. Bizi önce bir sıraya dizdiler o fotoğraf için, tamam mı? Beni de en arkaya attılar abi. Bir de önde duracakların zaten makyajı yapıldı, işte sakalına şekil veriyorlar. Mesela bu figüranlık sürecinde ben onu da gördüm. Yani azıcık düzgün bakarsan bir tane sakal tıraş makinesi videom var. Onu üyelere özel koydum şu anda. İzleyebilir üye olanlar kanala. Katıla basmış olanlar. Yani erkek adamın da harbiden düzgün bir tıraş makinesiyle adam edilebileceği. Çünkü bir reklam vardı daha öncesinde. Adam bir girdi benim saçlara sakala. Aha dedim, saçı kesti mesti. Adam efsane beni adam yani E, tipi düzgün yapmış. Çünkü onların kuaförleri falan daha yetenekli oluyor. Yani normal gideceğiniz sokaktaki e, dükkan berberleri gibi değil. Adamlar harbiden işi biliyor. Seni tık tık iki makasla insana benzetiyor. Beni insana benzetmek bayağı zor iştir. O yüzden o tıraş makinesi videosunu da o yüzden çektim. Ya harbiden oradan sonra bayağı bana katkısı oldu yani bu süreçlerin. Hayır dedim, harbiden insana benziyormuşum lan, insanmışım falan demiştim o gün. Şimdi o olay burada yapılmadı mesela, bakın benim saç falan bayağı böyle e, dağınık gördüğünüz gibi. Niye? Çünkü ben arkada atılacağım. Şimdi Türk yönetmenler de beni istemiyor ön tarafta anladığım kadarıyla. En arkadayım. Ulan zaten boy kısa. Hiç gözükmüyorum bile. Ben o arka barajın arkasında kalmışım gibi. Diyorum şansıma sokayım bilmem ne falan filan. Kadını da göremeyeceğiz. Bu kadar bekledik. Okulda da bilmem ne dersini kaçırdım. Dinamik mi ne? E, o ders de fena böyle giriyor yani. E, bunun için miydi falan filan düşünürken bir eleman geldi, İngilizce bir şeyler dedi. Ben o arada da düşüncelerdeyim ya, duymadım. Adam da herhalde İngilizce bilmiyorum sandı. Hı deyince falan. Tuttu abi beni kadının yanına koydu, tamam mı? Şak diye böyle. Direkt kadının yanına koydu bak. En önde gözüküyorum orada. Yanında. Baktım işte bir güldüm falan. Kadın da gülüyor falan. Böyle saçma sapan bir durumda kaldım yani. Şok, ben şok o sıra yani. Böyle şeyi de açalım da duygular belli. Abi diyorum nasıl böyle bir şey olabilir falan filan. Neyse hani talih mi oldu? Orada da bizim yönetmen de şey yapıyor böyle. Sen azıcık kenarda dur da yakın planda çık, keseriz seni falan. Mesela bu reklam Facebook'ta çıktığında ben kesilmiş vaziyetteyim. Şöyle köşeden alınmış duruyorum. <laughs> Çünkü hani onu beni işte Chris miydi neydi adamın adı? Yabancı birisi aldı koydu abi. Mecburen durdum orada yani. Hani o planlanmış, tamam mı? Tabii ben de ne işte o kollar mollar mevzusu, kollar aşağı sarkmış. O arada gelemiyor tabii kostümcü. İşte e, e, saça falan hiç dokunulmamış. Bizim ekip beni kenara sallamış ya. Hatta mesela o önde duranlar daha fazla para alıyormuş. Sonradan onun muhabbeti falan da geçti. Ajans aldı mı bilmiyorum artık, bana bir şeyler ayarladılardı yanlış hatırlamıyorsam. Zaten sekiz sene önce de hani yani durum şey orada. Yani ben aslında gösterilmek istemiyorum ama adam beni aldı koydu mecburen falan, böyle bir durum oldu. Ee, neyse çektik. Ondan sonra zaten hemen gidiyor. Yani o sahne çekiliyor, bitiyor. Geri kalan sahneler e, Adriana Lima'nın tamamlanıyor. Ondan sonra biz devamında kalanları da çekip artık dağıldık falan. Şimdi bu olayın sonrasında da etkileri var. Mesela ben bunu E, atıyorum şimdi ben iki diplomalı mühendislik e, bitirmiş, İngilizce çakı falan bir adamım ama bu olayı anlattığımda daha çok ilgi görüyor abi. Yani ülkemizde neye değer verildiğini öğrenin. Mesela bazı iş görüşmelerinde <laughs> bunun muhabbetini açınca daha iyi sonuçlar aldığım, kabul edildiğim bir ton yer oldu. Yani buna insanların önem vermesi, yani bütün bu dünyada yaptığım birçok başarı var ama en başarılı olduğum şey bu gibi algılayanlar falan var. Yani hani çok gerçekten çok garibime giden şeyler var burada. Ee, çok ilginç bir durumla karşılaştığımı belirtmeliyim. Diyorum ya hani bu süreç bayağı bir şeyi gösterdi. Bu arada yorumlara soracaktır abi canlı canlı gördün mü kadını falan. Evet abi gördüm. Gayet de güzel bir hanımefendi kendisini. Ee, ne diyelim yani hani burada <laughs> diyecek bir şey yok. Ee, bunun mesela başka bir durumu daha var. Yani hani insanların bu kadar önemsemesi, başka şeylerin önünde tutması, vay çok iyi falan durumu bana garip geldi. Ama mesela orada da şeyi görmüş oldum. Mesela bu G T A'da hızlı yükselmemin bir noktası da bu. Yani hani insanların artık neye daha önem vereceği. Ben rehber videosu olarak birçok şeyin rehberini çekebilirim. Mesela kod yazma rehberi, bilmem ne rehberi. Ama onlar izlenmeyecek biliyorum. G T A'da nasıl para kazanılır? E, G T A bedava olunca izlenecek. Daha önce de çektim. O zaman izlenmemişti. Niye? Çünkü adam G T A'yı para verip almak istemiyor. Onun gibi. Yani aynı şeyde de. Adam senin güya müthiş bir mühendisiz ama bu, bu olayı daha çok önemsiyor. Vay diyor, inanılmaz. Çünkü daha ulaşılmaz bir şey. Mühendis her yerde var abi. Bunu yapan ha işte. Başka üniversitede var, bilmem ne de var. Yani diyeceğim o ki insanların daha böyle önemseyeceği şeyleri yapmanız hayatta daha fazla saygınlık görmenizi sağlayabilir. Yani mesela daha zor bir meslektense neden hani daha kolay para kazanan meslektekiler e, ne bileyim toplumda saygınlık görüyor diye düşünüyorsanız bu durumla da bağlantılı düşün. Yani hani aslında hiçbir şey yok yaptığım, tamamen şans eseri. Sokakta bir görünüyorum, bir şeyler bir şeyler gidiyoruz, oynuyoruz, geliyoruz. Hiçbir şey yok. Hiçbir zorluğu yok. Kafası bonus olan herhangi bir genç o sırada bunu yapabilir. Ama benim sahip olduğum başarılara sahip olması çok daha zor. Ama yok. Bu, bu daha değerli. Çok saçma. Neyse bu konuyu da devam ettirelim. Bunun bayağı bir mevzusu var. Şimdi belli bir zaman sonra başka bir eleman, ismini vermiyorum.
Çünkü acı bir olay var. Bu arada kesinlikle dalga geçme mantığı yok. Ben geçmiş olsun da dedim kendisine. Birisi, hiç tanımıyorum. Benim e, o reklam fotoğrafını kendi oynamış gibi paylaşmış ama makarasına. Yani kendisi olmadığı biliniyor da hani arkadaş çevresiyle goy goyuna Facebook'a falan koymuş. Sonra bu kişiler e, bir kaza yapıyor ve arkadaşı da ölüyor, yani iki kişi e, çıkmışlar yola, kaza geçiriyorlar. Sonra haberciler de Türk medyası, bakın Türk medyasının bir ölümlü kaza var. Yaptığı habere bakın. İşte X kişisi aynı zamanda Adriana Lima ile de oynamıştı. Niye? Çünkü oradan o fotoğrafı alıyor adam, soruşturmuyor. Benzememesine rağmen benim fotoğrafı altına koyuyor abi, yazı yazıyor o X kişisi dediğimin ve paylaşıyor haber sitelerinde. Tabii hani bu bir açıdan da e, değişik bir durum yarattı. Hani ben şey diye makarasını yapıyordum kendi çevremde. Hani hayatımdaki en büyük başarıyı da e, işte elimden aldılar falan, bu medyaya dava açacağım falan muhabbeti yapıyordum. Tabii e, burada kesinlikle dediğim gibi bu kişilere e, bir saygısızlık söz konusu değil. Kendi çevrem içerisinde yaptığım bir şey. Bu geniş çevrede e, dillendirdiğim bir şey değildi. Hatta birisi de, bir yakını da benim arkadaş listemde ekliymiş, sitem etmişti falan altında. Ben de durumu açıklamıştım. Ama yani hani ilginç bir durum. Dediğim gibi e, ölen kişinin ailesine tekrar, bayağı da vakit geçti üstünden, tekrar başsağlığı dileyelim buradan. E, kazadaki diğer arkadaşa da işte geçmiş olsunu zaten söylemiştim. Tekrardan da söyleyelim. Ama böyle de ilginç bir durumu da var. Yani hani Türk basınının özensizliği sebebiyle bu fotoğraf bazı gazetelerde zaten birbirlerini de kopyalıyorlar bir kontrol etmeden. E, bu şekilde serviste edilmişti. Üstünde benim olduğum yerde başka birinin adı yazaraktan. Aranızda e, bu konuda çalışmış birisi varsa da bununla ilgilenilebilir aslında. E, garip bir şey. Gerçi üstünden çok vakit geçti de. Yani e, çok işte basının durumu da ortada. Onu da de söylemiş olalım yani. Hani anlatabiliyor muyum? Haber olsun diye haber yapılıyor gibi bir durum var. Ondan sonra da işte e, niye gelişmiyoruz bilmem ne. Abi nasıl gelişeceksin yani? Uyduruk bir haberde bile bakmak yok. Bu şekilde umarım hoşunuza gitmiştir. Bayağı uzun bir video oldu ama on K'ya özel on bin abonemiz oldu. Dile kolay. Bayağı hızlı bir yükseliş oldu. Epic Games sağ olsun. Adamlar halletti bu işi. Buradan ben zaten artık yürürüm diye düşünüyorum. Yani çok da zor olacağını sanmıyorum. Zaten dediğim gibi nasıl hızlı yükselinir YouTube'da vesaire bu tarz bir seri de gelecek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, Discord kanalımıza gelebilirsiniz. Dediğim gibi e, kimseyi ayrıştırmıyoruz.
Katıl butonundan katıla basıp herhangi bir şeyi aldığınız zaman köfte rolünü özel videolara erişiminiz oluyor. Bunu yapabilirsiniz. Instagram ve Twitch'te Rastgele Reyiz olarak bulunuyorum. Instagram'da e, çok fazla paylaşım yapmasam da Twitch'te en azından yayınlarımıza bir iki hafta içinde başlayacağız. Hatta bu videoyu yayınladığımda belki de ilk Twitch yayınımı yapmış bile olabilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dediğim gibi Reyiz de böyle bir gizli e, aktiviteleri olan, gizli aktiviteler demeyelim de hani ilginç enstantaneleri olan birisi. Size e, bu tarz şeyleri anlatmaya devam edeceğim belli özel zamanlarda. Hoşça kalın.